Aşkım.
Murat hoş geldin hayatım.
Bir tanem benim.
Canım.
Öykü nasıl?
İyi iyi, hiçbir şey yok.
İyi, doktor film falan çekti mi?
Her şeyi yaptı, merak edecek hiçbir şey yok.
Ah bir tanem.
Baba.
Ah benim prensesim benim. Güzel kızım benim, canım benim. Of, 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 of. Bak sana ne aldım ben.
Bebek.
Evet.
Anne bak babam bebek almış.
E ama aynısından almışsın Murat.
Evet, ikizi olsun istedim. Olsun mu ikizi kızım?
Evet, ikiz olsun.
Değil mi? Bu Öykü olsun, bu da Oylum olsun. Hı?
Oylum mu?
Evet, beğenmedim bir tane.
Yo, beğendim, çok güzel isim.
Boylum bu öykü.
Evet. Ver şunu.
Güzide diye biri arıyor.
Alo Güzide.
Alo Tarık'cığım. Hayatım aramadın, merak ettim. Ne oldu?
Şantiyede iskele çökmüş.
Aa, bizim şantiyede mi?
Ya can kaybı yok değil mi?
Yok yok.
Hay Allah ya, nasıl olmuş peki?
Vallahi duruma göre şey şantiye şefinin ihmali gibi görünüyor. Yarın denetçi gelecek, bakacağız.
Anladım. E, Tarık'cığım, e, oylum arıyor, kapatıyorum ben.
Tamam, selam söyle.
Tamam tamam söylerim. E, çok geçmiş olsun. Alo?
Eh, alo anneciğim. Geldim ben.
Oh yavrum, çok şükür anneciğim, çok şükür.
Hangi şantiyede iskele çökmüş?
Antalya'daki.
Aa, ne olacak şimdi?
Güzide ilgilenecek avukatımız.
Avukat mı? Yeni mi başladı işe? Daha önce hiç bahsetmedin.
Önceden iskele çökmedi de ondan. Güzide yeni değil. Eskiden beri avukatımız. Bir sorun çıkınca konuşuyoruz işte. Aa, çok güzel bir sofra bu ya. Hı?
Senin için hazırladım hepsini.
Ellerine sağlık.
Hakim Hanım biz hazırız.
Tamam Osman'cığım. Yalnız bir taksi çağırın. Ben bugün evden arabayla gelmedim.
Derhal, derhal.
Hmm, keşfe mi?
Hı hı.
Kaçta?
İkide.
Oo, ben kalkıyorum o zaman. Hadi görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Oo, bir işi de bensiz halledin be Suat ya. Tamam, tamam kapat, kapat hadi. Hay Allah'ım be.
Ne oldu?
Antalya'ya gitmem lazım.
Ama sabah geldin daha.
Ne yapayım Yeşim ya? Çocuklar belediyedeki işi halledememişler. Başkan ille patron gelsin diyormuş.
Gideceksin yani. Ne zaman döneceksin?
Yarın ya da öbür gün en geç gelirim canım benim. Ha, Yeşim ya benim lacivert kravatım vardı beyaz çizgili olan. Nerede o?
E, dolaba astım.
Buyurun Hakim Hanım.
Galiba bozuk. Tamam, hadi çıkalım.
Babacığım ne zaman geleceksin?
Prensesim geleceğim. İşlerim biter bitmez geleceğim. Aşkım benim. Anneni üzmek yok tamam mı? Söz.
İnince ara mutlaka, olur mu?
Arayacağım hayatım merak etmeyin. Hadi girin siz hadi canım.
Davalı evde Hakim Hanım. Gelmeden önce aradım, evde izlediler. Hakim Hanım.
Hoş geldiniz Hakim Hanım. Buyurun. Buyurun.
Avukat hanım siz de bir şey söyleyin lütfen.
Hakim Hanım, görüyorsunuz efendim annenin acısını. Küçücük bir çocuğun yeri annesinin yanıdır efendim. Gördüğünüz gibi ev çok ferah, çok rahat. Küçücük Burada çok rahat edecektir efendim. Zaten biliyorsunuz babası psikopatın teki efendim.
Hakim Hanım siz iki dakika bekleyin, ben hemen taksi bulup gelirim.
Osman'cığım yok, siz Esra ile ikiniz gidin. Ben biraz yürüyeceğim. Tamam mı canım?
Tamam mı hakim hanım?
Buyurun.
Sağ ol. Merhaba.
Kızım niye bana sormadan kapıyı açıyorsun? Kaç kere tembih ettim? Buyurun.
E, affedersiniz, e, ben karşı komşunuz Burcu Hanım'ın davasının hakimiyim de oğluyla ilgili bir iki soru sorabilir miyim acaba?
Ee, yani ben çok bir şey bilmiyorum onların hakkında ama. Buyurun.
Teşekkürler.
İstanbul'a yeni taşındık biz. Burcu Hanım'ı çok fazla tanımıyorum.
Anladım. Ee, daha önce nerede oturdunuz?
Antalya'da.
Antalya'da.
Evet, Muratpaşa'da.
Eşiniz ne iş yapıyor?
Müteahhit okul inşaatları yapıyor. Üç dört şehirde şantiyesi var, gidip geliyor.
Niye İstanbul'a taşındınız?
Eşim şirket merkezini buraya taşıdı. Ben çok istemedim aslında. Yani Antalya'da iyiydik. İstanbul'a çok alışamadım.
Alışırsınız. <laughs> Siz çalışıyor musunuz?
Çalışmıyorum ben, ev hanımıyım. Yani daha önce bir otelin halkla ilişkilerinde çalışıyordum ama çocuk olunca bıraktım.
Eşinizin Antalya'da şantiyeleri olduğuna göre belki benim eşimi tanır.
Aa, öyle mi? Sizin eşiniz ne iş yapıyor?
Ee, eşim avukat. Antalya'da da bir büromuz var.
Hmm.
Bebeklerimi yıkayacağım.
Tamam ama önce Hakime teyzeye merhaba diyelim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adını da söyle.
Öykü.
Çok memnun oldum Öykü. Benim adım da Güzide. Ben de kızımın adına Öykü koymak istedim. Ama eşim ille de Oylum olacak dedi.
Benim ikizimin adı Oylum.
İkizi mi var?
Bu benim Öykü, bu da ikizim Oylum.
İlle de kardeş istiyor, babası da oyalansın diye bebeklerin aynısından aldı.
Daha çok gençsiniz. İkinci bir bebeği düşünmüyor musunuz?
Eşim istemiyor. Yani bu devirde bir tane yeter diyor. Hadi sen odana, biz de Hakime teyzeyle konuşalım, tamam mı?
Çok tatlı maşallah.
Sizin de mi bir kızınız var?
Yok hayır, benim bir de oğlum var.
Ha, büyük herhalde. Çalışıyor mu?
Evet tabii biz büyüttük. <laughs> Oğlum bir inşaat şirketinde çalışıyor. İnşaat mühendisi. Kızım da tıbbiyede okuyor. Bu yıl Erasmus'la Hollanda'ya gitti. Orada okuyacak bir yıl.
Aa, biri doktor, biri mühendis. Ne kadar şanslısınız. Gurur duyuyorsunuzdur onlarla.
Çok, çok evet. <laughs>
Havuçlu cevizli kek yaptım, ondan da yiyin.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık, çok güzel olmuş.
Hakikaten beğendiniz mi?
Gerçekten.
Ha, İstiyorsanız size tarifini verebilirim. Çok basit yapımı.
Çok teşekkür ederim. Zaten yapamam artık emekli olduktan sonra ancak.
Doğru tabii siz. Bütün gün mahkemede vaktiniz olmuyordur.
Ee, müsaadenizle ben artık kalkayım. Fazla zamanınızı aldım zaten.
Olur mu öyle şey? Bende zamandan bol ne var? Ben size bir çay daha.
Yok yok hayır lütfen gerçekten kalkmam lazım artık. <laughs> Teşekkür ederim.
Ee, ben hayatımda ilk kez bir hakimle oturuyorum.
Öyle mi? <laughs>
<laughs> Hayran kaldım size. Bakışınız, duruşunuz, konuşmalarınız. Mükemmelsiniz.
Çok teşekkür ederim. Siz de çok güzelsiniz. <laughs>
Keşke benim de kızım sizin gibi değerli bir hakim olsa.
Olur. Mutlaka olur. Çok akıllı bir kız o. <laughs> Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Teşekkürler.
Eşim Murat Yenersoy.
Vallahi şaka maka otuz yılı devirdiniz. Ne hissediyorsun?
Ya acayip bir şey ya Oltancığım ya. Daha dün gibi yani. Daha dün evlenmişiz sanki.
Ya ama helal olsun. Onca zaman, iki evi aynı zamanda.
Aman aman gözünü seveyim. Pazartesi günü kim parayı almaya gidecek? Ozan bekliyor.
İbo'yu göndereceğim ben.
Tamam tamam. Zaten siz haberleşirsiniz telefonla. Saati maati anlaşırsınız, tamam?
Tamam, merak etme.
Müsaadenle şuraya. Tamam. İyi gençler, ne haber? Nasıl gidiyor?
Aa, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne alacağımı bilemedim.
Hayatım bilmişsin işte, çok güzel.
Gerçekten mi?
<laughs> Evet. Canım masaya koyalım mı?
Teşekkürler.
Gel gel bir şeyler ye.
Tamam.
Hı? Tarık'cığım.
Hı, Canan'cığım merhaba. Tekrar.
Ne güzel bir gece.
Şahane.
Abi, e, yengem niye inmedi hala? Baksana bütün misafirler geldi.
E canım hazırlıkları bitmemiştir daha.
Gelir gelir.
Ay ne giyecek?
Ay meraklı.
Çok güzel bir kıyafet diktirdi.
Diktirdi mi? Aa, ay ben ona çok harika bir fotoğraf atmıştım. Ay keşke onu alsaydı bari.
Yok hayatım diktirdi. İyi eğlenceler.
Ben bir gideyim bakayım ona.
Hadi git bak bakalım.
Eşim Murat Yenersoy.
Yenge, misafirler geldi. Yenge.
Tamam Tansel, geliyorum.
Yaparsın Güzide. Yaparsın. Yaparsın.
Oylum arayacak değil mi?
Ha, arayacak saat dokuzda görüntülü.
Hah, harika.
Ben daha önce gelsin istedim ama olmadı tabii.
Neden giyinmemiş?
Hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Güzide, niye giyinmedi?
Ozan nerede?
Çok işi varmış beyefendi. İki dakikanızı alacağım. Evlilik müessesesi karşılıklı sevgi ve saygı olmadan yürümesi zor bir müessese. otuz yıl boyunca evimizden huzur, mutluluk, sevgi ve saygı hiç eksik olmadı. Bize bunları gösteren sevgili karıma herkesin önünde teşekkür etmek istiyorum. Canım karım, otuz yıllık hayat arkadaşım, sana minnettarım. Ozan ve Oylum, gurur duyacağımız iki genç yetiştirdik. Birlikte yaptık seninle. Canım karım, nice otuz yıllara. Hadi sıra sende, sen de bir şeyler söyle.
Evet Tarık'cığım, şimdi sıra bende. Kıymetli dostlarım, bu akşam buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Size misafirimi tanıştırmak istiyorum.
Baba.
Bu genç ve güzel hanım benim otuz yıllık eşim Tarık'ın beş yıllık karısı. Bu tatlı kız da Tarık'ın kızı. Ozan ve Oylum'un kız kardeşi.
Güzide lütfen.
Otuzuncu ve son yılımız kutlu olsun. Senden boşanıyorum.